Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bahar geldi, artık tohumlarımızı ekme zamanı geldi. O yüzden tohum nasıl ekilir, neler yapmalıyız onlardan bahsedeceğim. Öncelikle elinizde kıştan kalan veya bir önceki seneden kalan topraklarınız varsa onları iyice çapalayıp, ufalayıp yeni bir saksıya veya varsa bir saksınız onun içerisine, bu saksı balkon saksısı da olabilir, herhangi bir derin saksı da olabilir, herhangi bir farklı bir materyal de olabilir. İlla saksı olmasına gerek yok. Temizleyip daha sonra tohumlarımızı içerisinde oyuklar açıp bu oyukların içerisine bu tohumları alıyoruz. Bunu yaparken çok fazla derine ekmemeye gayret gösteriyoruz. Tohumlar çok fazla derine gömülürse çıkması biraz daha zor olur. Yüzeye ekmeye çalışacağız. Zaten yüzeye ekeceğiz ve ondan sonra bunu şaşırtma yapacağız. Yani olduğu saksıdan kullanacağımız saksılara farklı yerlere taşıyacağız. O yüzden üst kısımlara ekmeye gayret göstereceğiz. Bu işlemi yaptıktan sonra sulamamıza geçiyoruz. Mutlaka suyumuzu vereceğiz. Hatta suyumuzu sık sık verip güneşe bırakmaya çalışacağız bu saksıları. Maydanozları ektik. Yine aynı işlemi biber tohumlarına da ben yapıyorum. Bunlar saksı biberi, yani bahçe biberi değil. Yani çok uzayıp 2 metre falan olmuyorlar. Eğer evde biber veya domates yetiştirmek istiyorsanız özellikle biberlerin saksıda büyüyenleri var. Onları tercih ederseniz sizin için daha rahat ve kolay olur. Bahçeniz varsa tabii ki daha büyük boyda olan biberleri de tercih edebilirsiniz. Farklı tohum, salatalık tohumu, farklı kabak tohumu falan da yine saksılara önce ekip daha sonra daha büyük bir yere alabilirsiniz, bahçeye alabilirsiniz. Evet, bunları da ektikten sonra suyumuzu da üzerine döküyoruz. Bu önemli. Sık sık sulamamız gerekiyor bahar ayında çimlenmesi için. Evet, aradan 1,5-2 hafta geçti ve tohumlarımız artık çimlendi. Biraz daha büyümesini bekleyeceğim. Bu daha fazlacık bir çimlenme oldu. Biraz daha çimlendikten sonra şaşırtma yapacağım. Yani bunların tek tek farklı yerlere alacağım.